62 yılı geride bırakan bir meslek örgütü olmanın gururunu yaşarken ayrıca 25 ve 40 yılını tamamlayan meslektaşlarımıza, önceki başkanlarımıza plaket vermenin onuru yaşanacaktır. Odamız 62 yıllık geçmişinde ülkenin kalkınması için mücadele eder. Mücadele ederken ülke kaynaklarının ısraf edilmemesi, çevre kirliliği ve doğa katliamı olmaması, deprem ve benzeri felaketlerin yıkımlarının aza indirilmesi için azami gayret gösterir. Dün olduğu gibi bugün de yarın da doğrunun yanında ve her türlü yanlışın karşısında olacaktır. Mühendis olmanın birçok sorumluluğu beraberinde getirdiğinin bilinciyle odamız sorumluluk almakta tereddüt etmemiştir. Fay hatlarıyla bezenmiş olan ülkemizde inşaat mühendisliği yapmak son derece güç bir iştir. Meslek alanlarımıza müdahaleye rağmen inşaat mühendisleri olarak işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Anayasa değişikliğinin konuşulduğu günlerden geçiyoruz. Tam zorluklara rağmen halkımız Türkiye'mizin bütünlüğünden, hukuk devletinden, anayasamızda yer alan ve bizim çimentomuz olan laiklikten yana tavır koyacağına inancımız tamdır. Odamızın etkisizleştirileceği sıklıkla gündeme getirilmektedir. Benim inancım odur ki, demokrasilerde hiçbir kurum veya kişi istemedikçe onu kimse etkisizleştiremez, yetkisizleştiremez. Yapılabilseydi neredeyse tek başına Anadolu'ya çıkmış olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk etkisizleştirilir, yetkisizleştirilirdi. Anadolu'ya çıktığı andan itibaren önünü kesmek için dünyanın koca koca devletleri uğraştılar. Ulu Önder ve Türk milletinin sağlam iradesi karşısında işgalciler vatanımızdan arkalarına bakmadan kaçıp gittiler. Bir daha da gelmesinler. Bunun üzerine yüzünü Anadolu insanına dönen Mustafa Kemal halkının desteğini alarak bugünkü cumhuriyeti onlarla birlikte kurdu ve bize de yaşatma görevi verdi. 600 bini aşkın üyesiyle odaların amacı bulundukları şehre, ülkemize, hatta tüm insanlığa hizmet etmek için üyelerinin haklarını korumak, üyelerinin toplumdaki itibarını ve refah seviyelerini arttırmak, vereceği hukuksal ve siyasal alanlardaki mücadelesiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin bilimin ışığında ileri ülke olmasına katkıda bulunacaktır, bulunmaktadır.
Sevgili dostlar, şu anda sunacağımız 4 dakikalık bir slide belki Türkiye'de İnşaat Mühendisleri Odası'nın geleneksel gecesinde ilk defa yayınlanacak bir slide. Rahmetli olan abilerimizi ve geçmişte yitirdiğimiz abilerimizi anmak istedik. Değerli, değerli meslektaşlar, lütfen aramızda olmayan meslektaşlarımızı slide sonunda ayakta alkışlayalım. Saygıyı çoktan hak ettiler. Allah rahmet eylesin. Bahattin Akbay, Erkin Zorlu, Gazi Gel, Ketrin Savaş
Kardeşim Erkin Zorlu'ya verecek.
ve aramızda olamayan meslektaş abilerimizin katkıları ve yoğun emekleriyle odamız bugünlere gelmiştir. Bu hizmet öyle bir aşk ile yapılmış ki emekleyen odamız bugün hepinizin sayesinde dimdik ayakta, daha güçlü ve daha inançlı bir şekilde geleceğe bakmaktadır. Çirkin Beyefendi'yi buraya davet ediyoruz. Tevfik Yıldız Beyefendi'ye plaketini vermesi için. Davet ediyorum.
Odamızı dün kurduk. Bugün gururla yaşatıyoruz. İlelebet yaşayacaktır. Geleceğimiz istikbal vaat etmekte. Gururluyuz, sevinçliyiz.
Almayı yüke koydum, ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum, ağzını büke koydum. Aldın yarı elinden, boynumu büke koydum. Aldın yarı elinden de boynumu büke koydum.